Saat on üç. Burası Türkiye Radyoları.
On beş dakika ihtiyaç molası, çaylar şirkettendir, teşekkür ederiz.
Senin adres burasıdır.
Hele sen bekle biraz kurban. Ha?
Buyur efendi.
Ne efendisi lan?
Ne?
Ne diyorsun kavat?
Lan sen ne diyorsun?
Bu hayvan hayvan hala senin mi? <laughs> He? Ha bakayım. He?
Vay kan kardeş! <laughs>
Aferin lan, bildin ha! <laughs>
Vay gözüm, vay kurban! Sen nereden çıktın lan? İnsan bir haber vermez mi? <laughs> Lan bu saçlar ne, beyazlamış?
E sanki seninki siyah. Sen de bizim yaşlı eşeğe dönmüşsün lan.
Hoş eşek senin sülalen lan!
Ulan senden iyi eşek mi olur?
<laughs> Ee, yalnız mı geldin?
<laughs>
Nerede sizinkiler?
Dışarıda.
Hadi gidelim. <laughs>
<laughs> Bakın bakın.
Efendim cümleten hoş geldiniz. Anacım nasılsın?
Ne olsun Behram oğlum, ne olsun?
Lo dükkana göz kulak ol. Ben eve gideyim.
Olur usta.
Geç ağam geç. Geç hele ya. Hah. Buyur.
Elleme, kıracaksın lan! Yemeğe geleceğim sana.
Ya yenge, sen bu namussuzu bilmezsin. Küçükken kındık oynardık, o hep hile yapardı. O hile yapardı, ben döverdim.
Eline sağlık kardeş, buyur. Sağ ol.
Daha o zamandan bunun ne mal olduğu belliydi ha.
Buyur.
<laughs> Şimdi senin anlayacağın, benim arabalar hilede seni de geçti.
Bazen o günlerimizi arıyorum be. Çocukluğumuzu yani. Durmadan çalış, çalış, çalış. İnan be kan kardeş, bu İstanbul kolay değil. Buradaki her evde benim harcım, benim tuğlam vardır, ter vardır. Hemşerilerimin hepsini ev sahibi ettim.
Yavaş ulan çüş! Yer sofrasına alışıktır.
<laughs> Ama ne oldu? İki oğlumu da adam ettim. Mobilya dükkanı birinde, öbürü de A G bayi. Hayatları kurtuldu.
Şimdi sıra bende. İkimiz bir olduk mu? Hey hey! Adam görsün İstanbul! <laughs> Oğlum işte önünde var.
Bunlar hep burada kalacak değil inşallah.
Ne bileyim ben, haberi mi vardı benim?
Ana ben yemeyem, doydum.
Of! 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 Of ölmüşüm. Bu nasıl şehirdir yahu?
Nedir bu halin ağa senin?
İki defa yolumu kaybettim. Korkudan ölüydüm. Ya bana bir kahve söyle.
Hoş lo!
Sade olsun, suyu da unutma kurban. O ne kalabalıktır. İnsanın üstüne üstüne gelirler.
Bu kılıkta dolaşırsan gelirler tabii. <laughs> Seninkiler bile ayak uydurdu İstanbul'a.
Kimler?
Haraptarlılar kahve bile açmışlar. İstanbul nasıl kalabalık olmasın?
Canları cehenneme. Asıl biz ne yapacağız be Behram?
Neyi ne yapacağız?
Yahu ben epey bir parayla gelmişim. Derim ki ortak bir işe girsek.
Vallahi ortaklık başa beladır. Kardeşi kardeşi bile düşürür.
E peki ben neydem? Hiç olmazsa akıl ver. Senden başka kimin vardır ki?
Vallahi ne desem... Bu işin aklı da olmaz ki. İstanbul bir alem. Herkes kendi bacağından asılı.
Sus diyorum sana, sus diyorum sana! Allah ikinizin de canını alır inşallah! Sus diyorum sana, geberesiceler size! Sen karışma, anne sen karışma! Gel buraya diyorum sana, gel buraya! Sus diyorum sana, gel geberesiceler size!
Hayrola, savaş mı çıktı?
Vitrin camı gitti.
Çocuklara bir şey olmadı ya, sağlık olsun.
Sağlık olsun canım, sağlık olsun.
Yiyip içip yatıyorlar. Çocuklar bir canavar! Ben böyle çocuk görmedim.
Ne yapayım ulan?
Vazoyu kırdılar, sana söylemedim.
Ulan kan kardeşime gitme diyen nasıl derim?
Bu yaştan sonra hizmetçi oldun, hizmetçi!
Ya çekeceğiz çaresiz.
Vaş, bu ağadır.
Abo, ağadır lan. Ağam! Ağadan kaçılmaz. Sonunda nasıl buldum sizi? Şimdi söyleyin. Jandarmaya mı vereyim? Polis mi çağırayım? Yoksa ben mi gebertem sizi?
Nasıl emredersen ağam.
Yoluna hepimiz kurbanız ağam.
Kes ulan hırpıt! Buğdayımı çalarken ağa mağa dinleme. Çok yaşa!
Sen de gör ağam.
Hepiniz hırkızsınız!
O işi bize Kekez Salman yaptırdı.
He vallahi oğa uyduk. Yapar da yüz! Köyden de kaçın dedi.
He öyle dedi deyyus.
Ben anlamam, polis dışarıda! Geçin şuraya! Ulan ben sizin neyiniz ulan be? Hadi Allah'ınızdan bulun. Zaten bulacağınızı bulmuşsunuz ya.
Affetti bizi!
Abo, ağa bizi affetti lan. Hadi öpün lan ağamızın elini öpün.
Öpem ağam, öpem!
Lan ağamıza bir çay yap.
Ulan hırpıt! Ne zamandan beri ağanın olduğu yerde marabalar çay ısmarlar oldu. Herkese çay benden! Oturun!
Sağ ol ağam.
Ağam bizi aramaya mı geldin esasen?
Hayır, yerleşmeye gelmişim. Köyü sattık, sayenizde.
Hoş, desene şimdi İstanbul'un dağısı olacaksın. Hem de pehlivanı.
Yok ulan, pehlivanlık yoktur, pehlivanlık bitti. Önce başımızı sokacak bir ev bulalım da.
Emrin baş üstünedir ağam, hemen arayalım. Hepimiz dağıldık mıydı? Tamam.
Yok ya.
Nerede kaldın be ağa? Hepimiz seni bekliyoruz.
Hiç sorma, çok iş bitirmişim. Kahya'ya telgraf çektim eşyalarla gelsin diye.
Nereye koyacak eşyaları?
Evi de tuttum. Ee, ömür boyu kan kardeşe yük olacak değildik ya.
Lafı mı olur be ağa?
Öyle deme, burası İstanbul'dur. Herkes kendi bacağından asılır. Sen beni kendine dert etme, kan kardeş.
Şöyle koy ver. Hayır, oraya olmaz, şöyle koy. Sen ne karışıyorsun hizmetçi? Sen kendi işine bak!
Yo Kahya, bizim oraları hiç anlatmıyorsun.
Oraları hiç duyma daha iyidir. Ne biçim bir kazık yedik ağa. Meğer baraj yapılacakmış bizim bölgeye. Topraklar acayip değerlendi. Ama çoktan satıldı. O partili biliyormuş. Bin dönümden fazla yer kapattı. Ne var ne yok kapattı. Bilmem hangi şirket içinmiş. Gizli tutulmuş.
Kısmet bu Kahya. Vay puşt oğlu!
Ağam!
Ne?
Taşıdık eşyayı.
İyi, aferin.
Para vermeyecek misin ağam?
Ne parası?
E bu işler burada böyle oluyor ağam.
Git Kahya'ya versin.
İyi.
Gözünü sevdiğimin mırrası. Nerede? Ah!